Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta enteresan bir içerik yapacağız. Sizlerle birlikte en iyi on beş destansı kostümü seçmeye çalışacağım. Kendi listemi oluşturdum. Sizlere bu listeyi sunacağım. Eğer bu video hoşunuza giderse bu listeyi sizlerle birlikte Discord'da da yapmayı planlıyorum. Şu anda şöyle bir katalog kısmına isterseniz bir girelim. Şu anda destansı kısmına da girdim. yüz yirmi bir adet destansı kostüm var. Bende doksan yedi tanesi varmış. Yani biraz biraz böyle bir eksiklerim var. yirmi dört tane eksiğim var. Şu anda konumuz tabii ki bu kostümleri tamamlamakta falan değil. Bugün ilk on beşi, kendi ilk on beşimi sizlere sunacağım. Dediğim gibi eğer bu videoyu severseniz sizlerle birlikte sizlerin oy kullandığında bir liste yapıp ikinci videoda yapabilirim. E, onun dışında zaten biliyorsunuz şu anda Süper Ender kostümler ve Ender kostümler de var. Burada da yine Süper Ender'de ilk on yapabiliriz. Ender'de de ilk beş veya ilk sekiz falan yapabiliriz. Burada zaten kırk tane kostüm var. Çok kasmaya gerek yok. Burada yüz yirmi bir tane olduğu için destansı da on beş tane kostüm seçtim. Bu kostümler kendi zevklerim. Kostümlerin dış görünüşüne, seslerine, özel efektlerine, atışlarına, her şeyine baktım ve böyle bir liste ortaya çıktı. Şöyle yukarıdan aşağı hızlı bir şekilde kostümlerin hepsini şöyle sizlere de bir göstereyim. Bende olmayanları, bende olanları da bu şekilde görebilirsiniz. Ve şu anda bende bu arada on dört bin küsür de bir şey var. Mücevher var. on dört bin dokuz yüz kırk bir. Yani ben üç tane beş binlik almayı düşünüyorum. O altmış tane de şeyi bulduğum zaman, mücevheri bulduğum zaman bunu yapacağım. Listemin on beşinci sırasında Zebani Bo yer alıyor arkadaşlar.
There is no death, only the changing worlds.
Zebani Bo bir Supercell Make kostümü. Şuradan bir koleksiyonu gör demek istiyorum.
One breath, one shot.
Evet, burada bir de Horus Bo'muz var.
Let your spirit soar.
Horus Bo ve Zebani Bo arasında baya bir kaldım.
There is no death.
Fakat sonuç olarak Zebani Bo'nun daha iyi olduğunu kanaat getirdim. Yani benim daha çok hoşuma gittiğini fark ettim ve genel olarak da zaten bu kostümü kullanıyorum. Şöyle bir de ultisini de hızlıdan bir atalım.
Fly like an eagle.
Ultisinin görünüşü de yine farklı. Şöyle direkt ben bir aksesuarla patlatayım. Orayı o şekilde hallettik. Hatta şurada toplu bir şekilde de bir ultiyle milleti düşürebiliriz. Yani sadece şu ultisinin patlayışında da farklı bir efekt olsa beni daha da çok memnun ederdi. Belki listenin daha da üst sıralarına gidebilirdi ama şu anda Horus Bo bu haliyle on beşinci sırada. Listemin on dördüncü sırasında Başsız Stu kostümü var. Evet, hareketini de şöyle bir görelim. Güzel bir hareketi ve çıkan bir kafası var. Bunun da yine görmüş olduğunuz gibi özel savaş modeli, özel efekt, özel animasyon, özel kaplama, her şeyi var. Dış görünüşü zaten yine çok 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 güzel. Şöyle hemen vuruşlarına da bakalım. Vuruşları da tabii ki normal halinden bir farklı ve yeşil bir efekt bırakıyor. Normalde bu yeşil alev normaline göre çok daha güzel duruyor. Hatta şöyle bir tane bir duvarda kırabiliriz. Hop. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aynı karakterden listeye iki tane koymadım. İki farklı kostüm koymadım. Bunların hepsi farklı karakterler. Yani bir karakterin iki tane güzel kostümü olabilir ama listede iki tanesinin yer almasına gerek yok diye düşündüm. Ve geldim on üçüncü sıraya. on üçüncü sıraya Squeak Avcısı Gale kostümünü koydum.
Don't blame me.
Yine Şöyle bir hareketine baktıktan sonra çevresini size bir göstereyim.
I just work for
Gayet güzel bir görünüşü var. Yine bunun da özel savaşçı modeli, efektleri, animasyon, kaplama her şeyi var. Mesela bunun özel bir sesi yok. Stu'nun da sanırım yoktu. Bo'nun da yine aynı şekilde. Bo'nun vardı sanırım. Bak bunda ses olayı kesinlikle yok. Seslere çok dikkat etmedim şu ana kadar. Şöyle bir de ultisine bakalım. Güzel bir hayalet çıkıyor. Ya bunun ultisi, düz vuruşu gayet güzel. Dış görünüşü de gayet güzel. Hani şu kostümde sadece bak sadece bir farklı bir de ses olsa net bir şekilde ilk onun içerisine girmeyi başarırdı. Böyle sekizlere yedilere falan oynayabilirdi. Ve geldim on ikinci sıraya. Listemin on ikinci sırasında olmazsa olmaz bir karakter var. Şu anda zaten görüyorsunuz. Tahmin de edebiliyorsunuzdur. Serseri Mortis kostümü. Serseri Mortis kostümü, Mecha Mortis kostümü geldiği zaman birazcık gözden düşmüş olabilir ama şöyle bir durum var. Mecha Mortis baya bir pahalı. üç yüz elmas arkadaşlar. Yani onu es geçtiğimiz zaman bence direkt en iyi Mortis kostümü Serseri Mortis kostümü. Bunun her şeyi var abi. Özel sesi var, özel kaplaması var, animasyon, efekt, savaşçı modeli, görünüşü zaten çok güzel. Şöyle hızlıdan bir de düz vuruşuna ve ultisine tekrardan bakalım. Evet, farklı bir sesini zaten şu anda duyduk. Şöyle düz vuruşumuzda kılıç sallıyoruz abi yani gayet güzel bir Mortis kostümü. Şöyle hızlıdan bir gidelim. Şurada ulti şovu da bir yapalım. Bu şekilde de bir kum fırtınası da yolluyor. Ultisi de gayet iyi. Yani kostüm güzel. Baktığınız zaman eğer Mortis kostümünüz yoksa bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Yani sonuç olarak Mecha Mortis bayağı bir pahalı. Bu yüzden şu anda beleşe Serseri Mortis'i alabiliyoruz. Her türlü özelliği de var. Geldik artık listenin on birinci sırasına. İlk ona son bir karakter kaldı. Pis Poco kostümünü on birinci sıraya yerleştirdim. Dış görünüşü ve her şeyi çok güzel abi. Bu kostümün her şeyi çok güzel. Bunun da yine aynı şekilde özel sesi var. Şöyle çevresinde çevirip sizlere bunu göstermek istiyorum. Güzel bir görüntüsü var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Normalde Poco'yu listeye bile eklememiştim. Sonradan fark ettim bu kostümün olduğunu. Bakar mısın abi? Özel sesi var direkt yani. Ulti. Ultide de yine aynı şekilde özel bir ses var. Yani hem vuruşu çok güzel, hem ultisi çok güzel, her şeyi çok güzel bir kostüm. Ve artık geldik ilk ona. Listenin onuncu sırasında bulunan karakter Falcı Piper karakteri. Bunun bu arada özel sesi yokmuş. Yani ben o ses muhabbetine çok dikkat etmedim ama dış görünüş böyle ve efektleri beni bayağı bir etkiliyor kostümlerin. Yani ses de yine güzel, ses de yukarı sıralara taşır ama hani olmasa da oluyor işin açığı. Vuruşu ve görünüşü güzel olduktan sonra gerisi biraz teferruat gibi. Yani ekstra ses onun tuzu biberi oluyor. Ses olmasa da aslında olur gibi bir şey. Çünkü genel olarak oyunu sesli oynamıyorum zaten. Öyle bir durum var. Hani neredeyse sanki sadece videolarda sesli oynuyorum gibi bir durum var. Bunun vuruşu bu şekilde, ne fırlatıyor tam olarak bilmiyorum ama şöyle bir de ultisini basalım. Ultimizde de yine farklı bir efektimiz var.
Bu Piper kostümünü bu şekilde listemizin onuncu sırasına ekledim. Ve geldik listemizin dokuzuncu sırasına. Listemizin dokuzuncu sırasında sanırım yine bir Supercell Make kostüm var. Şu anda yine ekranda görüyoruz. D J Emz kostümü. Evet, Supercell Make kostümüymüş. Bunun da yine aslında özel bir sesi yokmuş. Listenin neden daha üst sıralarına taşımadığımı ben de tam bilmiyorum ya. Hoşuma gidiyor kostüm ama sanki böyle ne bileyim. Emz abi ya, bilmiyorum. Emz'e sanki bu yeterli gibi bir tık. Sanki bir yeterli gibi dokuz. Hemen şöyle bir de düz vuruşuna da bir bakalım. Zaten beni bu kostümde etkileyen şey düz vuruşu ve ultisi. Ultisini de şöyle bir basmak istiyorum. Gayet güzel bir ultisi var yani. Şu D J kostümleri benim bayağı bir hoşuma gidiyor. D J Frank de yine aynı şekilde e, hoşuma giden kostümlerden bir tanesi. O sanırım Süper Ender'di. <laughs> Süper Ender listesi olursa emin olabilirsiniz ki D J Frank kesinlikle o listede olacak abi. Geldim şimdi listemizin sekizinci sırasına. sekizinci sıramızda başıboş Bull kostümü var. Bunun da yine sesi yokmuş. Ses, özel ses efekti. Kostümün dış görünüşü bayağı bir güzel. Benim hoşuma gidiyor. Bundan öncesinde de şeyi düşündüm. Uzay boğası Bull'u düşündüm. Bunu mu alsam, onu mu alsam, bunu mu alsam, onu mu alsam derken ya uzay boğası Bull bayağı bir eskide kaldı gibi oldu artık. O geleli bayağı bir olduğu için bu kostümü alma kararı aldım. Beni en çok etkileyen şey kostümün ultisi arkadaşlar. Şu koşuş bayağı bir güzel. Hatta bir de şöyle bir aksesuarını kullanalım. Böyle aksesuarını da şak basacağım. Yani bu şekilde güzel bir kostüm. Ve listemizde sekizinci sıraya kadar Bull karakteri yükselmiş oldu. Geldik listenin yedinci sırasına. Listenin yedinci sırasında bayağı eski bir kostüm var. Yani ama bu kostüm kesinlikle alınmalı abi. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Astronot Sprout. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon, özel kaplama. Yine özel bir sesimiz yok ama dış görünüşümüz gerçekten muazzam yani. Sprout tamamıyla değişmiş yani baktığınız zaman. Astronot abi daha ne olsun yani. Vuruşu, ultisi yine muazzam olan bir kostüm bu da. Şöyle hemen onları da tekrardan inceleyelim. Yani bayağı bildiğin bir göktaşı fırlatır gibi bir halimiz var. Güzel bir şekilde düz vuruşumuz var. Ultimiz de yine müthiş abi. Ulti yine yeterli bir ulti. Şöyle şu köşeyi bir büyükten bir kapatalım. Bu kostüm bayağı bir eski. Ya gözüm bayağı bir alıştı aslında. Astronot Sprout bana normal geliyor. Çünkü sürekli bu kostümle oynuyorum. Ama yine de yani bu listede üst sıralara girmeyi hak eden bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Hala çok güzel. Geldik listenin altıncı sırasına. Listenin altıncı sırasında Yeti Sam kostümü var. Bunun da yine özel sesi yokmuş. Bak ben seslere dikkat etmemişim galiba sıralamayı yaparken. Yani listede yükseldikçe aslında değişen bir ses yok. Daha aşağılarda farklı sesi olan kostümler de yine vardı. Ama baktığınız zaman Sam'den çok daha farklı bir şey görüyoruz. Yani Yeti görüyoruz burada. Ve bu yüzden bu şekilde çok fazla değişen karakter kostümleri benim dikkatimi çok fazlasıyla çekiyor. Bunun da yine düz vuruşu ve ultisi de yine çok güzel olduğu için listenin altıncı sırasına kadar yükselmiş oldu. Yani normalden farklı bir düz vuruşumuz var. Şöyle bir de ultimizi atalım. Ultimizin görüntüsü bu şekilde.
Ultimiz gittikten sonraki düz vuruşumuz da bu şekilde. Yani belki bir tık daha üst, yani şey, daha doğrusu daha geri sıralarda olabilirmiş. Yani böyle dokuz on civarında da koyabilirmişim. Yani şu an nedense bilmiyorum. Bir ufak bir pişmanlık geldi bu kadar yükseğe koyduğum için. Artık geldik listenin ilk beşine. Birazcık sinirleniyor olabilirsiniz. Ulan bu kostümü niye hala söylemedi? Bu kostüm neden yok diyor olabilirsiniz. Bu kendi listem. Tekrardan bir hatırlatmak istedim nedense. Listemizin beşinci sırasında Kitsune Lola kostümü var. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon ve özel kaplaması yine var. Dış görünüşü zaten muazzam. Karakter yani bayağı bir değişmiş gibi duruyor. Baktığınız zaman insan formu olduğu için gerçi çok fazla değişemiyor ama yani güzel bir dış görünüşü var. Şöyle hemen serisinden düz vuruşuna ve ultisine de bakalım arkadaşlar. Bunun en çok çeken şeyi galiba beni ultisi abi. Çünkü ultisi de değişiyor ya. Abi bakar mısın? Aynı şeyin pembesi. Ultimiz de bu şekilde gayet güzel bir formda gözüküyor. Geldik listenin dördüncü sırasına. Bundan sonraki kostümler benim inanılmaz beğendiğim kostümler ve dördüncü sırada Franken Grom kostümü var. Özel savaşçı modeli, efektleri hepsi var zaten. Bunları artık söylemeye gerek yok herhalde arkadaşlar. Yani dış görünüşümüz yine muazzam. Bunun vuruşu çok güzel. Ultisi çok güzel. Yani dördüncü sıranın daha da üstüne koymak isterdim ama ilk üçtekiler de yine muazzam olduğu için daha fazla ilerletemedim. Franken Grom kostümü bu şekilde dördüncü sıraya yerleşmiş oldu. Şöyle bir düz vuruşumu atmak istiyorum. Hatta şu yukarı doğru gidelim. Fazla fazla ulti basarız. Evet, ultimizi doldurduk. Ya şu ulti muhabbeti bak çok güzel abi. Canavar geliyor ve bakın geriye doğru tekrar böyle bir ağzını ağzını açıyor. Ya müthiş abi. Daha ne olabilir ki yani? Bir kostümden daha ne beklenebilir bak. Dilini açmış, açıyor böyle dört bir yana, sonra geriye doğru geliyor. Müthiş bir ulti gerçekten bak. Yine atıyorum. Hop, geri kapandı, canavar gitti. Dördüncü sırayı sonuna kadar hak edebilecek bir kostüm. İşler kızıştı. Artık ilk üçün içerisindeyiz ve üçüncü sıraya eklediğim kostüm yine neden daha üste koyamadım dediğim bir kostüm. Buz Kraliçesi Amber kostümü. Bunun da yine her özelliği var. Havada falan duruyor. Uçuyor ya. Amber ablam uçuyor. Ya bu kostümü alacağım bu arada. Kesinlikle alacağım. Dış görünüşümüz gerçekten çok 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 iyi. Ve o Amber'ın yakan formundan da kurtulmuş oluyor. Kurtulmuş değil de değiştirmiş oluyorsunuz. Yine aslında baktığınız zaman köklü bir değişiklik. Abi buz ateşliyoruz ya. Buz ateşliyoruz. Doğru bir şey mi onu da bilmiyorum pek ama hani alev şeyinden buza geçmiş oluyorsunuz. Zaten ismi de Buz Kraliçesi. Böyle bu şekilde hop şu robotları tekrardan donduruyoruz. Muhteşem bir kostüm. Bu kostüm ilk geldiği zaman bu arada yakıyordu hatırlarsanız. Ultisi yakıyordu daha doğrusu. Öyle bir şeyi vardı. Ultisi düzeldikten sonra bayağı bir hoşuma gitmeye başladı. Şimdi geldim listemin ikinci sırasına. Listemin ikinci sırasında bir farklılık var arkadaşlar. Ya iki tane kostüm var listemin ikinci sırasında. Neden iki tane olduğunu söyleyeyim. İki tane olmasının sebebi bu kostümlerin dış görünüşü vesaire. Ya Çok benziyorlar birbirlerine. Birisi Oni Otis arkadaşlar. Oni Otis. Zaten bunlar aynı koleksiyonda diyebiliyorum. Şu koleksiyonda. Ha, Ayakashi klanın, klanında olması lazım. Birisi Oni Otis. Bak Kitsuna Lola bu. Yine bu diğer ikisine çok fazla benzemiyor ama diğer kostümde zaten Tengu Mike. Dış görünüş olarak baktığım zaman yani bayağı bir birbirlerine benziyorlar. Bu yüzden bu iki kostümü ikinci sıraya koydum. İlk olarak şöyle bir isterseniz Dynamike'a bakalım. Dynamike'ımızın dış görünüşü bayağı bir güzel. Şöyle bir de düz vuruşuna ve ultisine de bakalım. Hemen şöyle ultiyi de sallayacağım. Bu şekilde bir güzel bir ultisi var ve listemizin ikinci sırasındaki ilk karakter olmuş oldu. Ve listemizin ikinci sırasındaki ikinci karakter de Otis olmuştu. Onu da şöyle hemen bir vuruşlarına baktık. Bir de ultisine bakalım hızlıdan. Şöyle de bir ultisi var. Yani bu kostümde bu şekilde bu ikili ikinci sıraya yerleşmiş oldu. Yani bu kostüm serisinde üçünün de aldığımı şu an oraya az önce tıkladığım zaman fark ettim. Lola'nın o üçlüde olduğundan farkında bile değildim. Şimdi artık geldik listemin birinci sırasına. O kostümü ben bir bulayım. Evet, o kostümü şu anda gördüm ve burada durdum. Umarım böyle yani çok güzel olup da listeye almadığım bir kostüm yoktur. Çünkü ben gerçekten bayağı bir inceledim böyle abartısız arkadaşlar. otuz dakika falan baktım yani listede sildim, çıkardım, geri koydum, bir şeyler yaptım. Ve sonuç olarak bu şekilde bir liste oluşturdum. Listemin birinci sırasındaki kostümde Hayalet Şövalye Frank kostümü oldu. Ve Supercell Make kostümlerinin bakın. D J M'zi aldık, Zebani Boy'u aldık, Hayalet Şövalye Frank aldık. Zaten Zebani Boy'u alırken Horus Boy'u da düşündüm. Bayağı yani dört tane karakter buradan gibi bir şey oldu. Supercell Make kostümleri de buradan gayet güzel kostümler olduğunu bu şekilde benim için kanıtlamış oldu. Bunun da yine özel savaşçı modeli efekti her şeyi var. Dış görünüşü bu şekilde. Elinde bir kılıcı var. Çok farklı bir Frank görünüşü, farklı bir Frank formu. Gayet güzel bir kostüm. Şöyle hızlıdan bunu da bir deneyelim. Abi sürekli elinizde yanan bir kılıç var ya. Bo- boğazınızda gerçi orası bir yanıyor gibi bir şey. Yani gayet güzel bir kostüm. Düz vuruşu falan muazzam güzel. Ultisi de yine aynı şekilde yani parçalıyor. Hani Frank'i çok fazla oynamıyorum işin açığı. Hani normalde böyle çok fazla oynadığınız karakterler olur ya. Hani listenizde daha yüksek sıralarda yer alır. Mesela ben Brock seviyorum abi. Listede Brock kostümü yok. Baktığın zaman aslında bu yeni gelecek olan Brock kostümü var ya, o listeye girebilir ama o da destansı değil. Gizemli bir kostüm. Hani gizemli bir kostüm olduğu için tekrardan girememiş oluyor. Hani Brock'da güzel bir kostüm gelecek ama destansı olarak hala hiçbir şey yok diyebiliriz. Yani listeye girebilecek kadar güzel bir kostüm yok diyebiliriz daha doğrusu. Dediğim gibi eğer bu serinin devamını isterseniz Süper Ender ve Ender kostümleri için de listeleme yapacağım. Hatta Discord'da sizlerle birlikte de bunu yapabiliriz. Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.